Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda bayram alışverişi öncesi sizlere şöyle e, ayakkabı fiyatlarını kısaca göstermek istedim. E, Flo mağazasını gezdim arkadaşlar. Flo mağazasında e, erkek çocuk ayakkabı reyonundan şöyle biraz fiyatlar göstermek istedim sizlere. E, bu baktığım reyon yirmi beş otuz numara aralığında. Örneğin şu ayakkabıyı göstereyim sizlere. Bu yüz seksen dokuz lira, yani peşin fiyatı. Bu ayakkabı yüz kırk dokuz lira. Ee, ya da işte Kinetix'in şu diğer ayakkabısı iki yüz dokuz lira. Bunlar numaraları, kutuların olduğu bölüm. Sonrasında e, ışıklı bir ayakkabı var. Çocukların fazlasıyla sevdiği bir ayakkabı, yüz kırk dokuz lira. Bu güzel bir ayakkabı. Yani bu Yellow Kids e, genelde Flo mağazasında oluyor. Orta kalite bir ayakkabı diyebilirim. Yani bir marka diyebilirim daha doğrusu. Sandaletler tabii yerini aldı. Mevsim kaynaklı. Ee, şöyle kısacası yüz lira civarında görünüyor sandaletler. Tabii bu marka için geçerli. İşte örneğin bir Kinetix'in sandaleti yüz altmış dokuz lira gibi bir rakam. Sonrasında şöyle e, krampon gösterebilirim. Daha doğrusu halı saha ayakkabısı. Bu da yüz yetmiş dokuz lira. Sonuçta yaz geldi. Yine bunlar da e, trend oldu diyebilirim. Bu Kinetix marka. Şimdi Kinetix'in başka bir yazlık ayakkabısını gösterdim. Şöyle devam ediyorum. Ee, bu poloyu göstereyim. Polo'nun ayakkabısı iki yüz on dokuz lira. Sonra yine alt reyonda karışık Kinetix var. Onu göstereyim. Ya da Lumberjack var. Başka bir marka daha hani örneğini göstereyim. Lumberjack iki yüz yetmiş dokuz lira. Burası yirmi beş otuz numara arasındaki reyon. Ee, şöyle iki yüz yetmiş dokuz diye devam ediyor. Kinetix'in ayakkabıları genelde yüz elli lira civarında görünüyor. Ee, Spider-Man tabii çocukların <laughs> sevdiği, yine tercih ettiği karakterlerden bir tanesi. yüz kırk dokuza var, yüz yirmi dokuza var, iki yüz dokuza var. Ee, Spider-Man ayakkabılarında çeşitleri var tabii. Şöyle alta doğru geçtiğimde e, yine Spider-Man'den birkaç çeşit, hatta başka karakterler de var. E, yine şöyle Lumberjack'ten bir model göstermek istiyorum. Lumberjack'in ayakkabıları güzel. O da iki yüz elli lira. Ya da Polo'nun farklı bir çeşidi. Bu iki yüz otuz lira. Bu ayakkabı çok güzelmiş bu arada. Ee, yine Polo'lar iki yüz otuz lira civarında. Evet, başka Polo'yu göstereyim. Arkadaşlar bu iki yüz doksan lira. Ama e, tam bir yaz ayakkabısı. Hafif. Hani özellikle bazılarını elime alıyorum, yorum yapayım diye. Güzel bir ayakkabı. E, Kinetix'in bir başka modeli. E, onu göstereyim. Şu ayakkabı çok hafif, yazlık bir ayakkabı ama ön kısmı ben e, oğlumdan biliyorum. Daha önce kullandık. Biraz çabuk eskidi. Onu belirtmek istiyorum. E, şu beyaz model de güzelmiş Kinetix'te.
Yine devam ediyorum. Bu Cool diye bir marka var. Bazı markalar Flo'da var. Hani dışarıda ne kadar satılıyor bilmiyorum ama Flo içerisinde gezdiğimde en çok gördüğüm markalar bunlar. Şu ayakkabı çok güzel, çok hafif. Oo, bunu çok beğendim. Kinetix'in ama hani tam bir yaz ayakkabısı diyebilirim. E, fakat rengini sordum. Rengi yokmuş, farklı rengi. Bu rengi güzel. Hani tercih isteyenler olursa diye. Şöyle bir de otuz otuz beşten göstereyim. Orada biraz tabii modeller değişiyor. Biraz daha yaş grubu büyüdüğü için. Burada da fiyatlar şöyle üç yüz, işte Lumberjack'in üç yüz otuz lira. E, Lumberjack'in başka bir modeli iki yüz doksan lira. Bu da hafif bir ayakkabı. E, Polo'nun bir başka ayakkabısı iki yüz doksan lira. Bu diğer reyonda da vardı. Bu da öyle iki yüz doksan lira. Sonra şöyle bir devam edelim. Ee, yine Kinetix'te var iki yüz yirmi liraya. Şu ayakkabı var yüz altmış dokuz lira. Farklı rengi var. Sonra evet, şu ayakkabıyı göstermek istiyorum. Beyaz çok hoşuma gitti çünkü. Modeli de güzel. Ee, hani her mevsim ayakkabısı diyebilirim. Yani böyle sadece yazlık bir ayakkabı değil. Kinetix'in başka bir modeli var. Onu da göstereyim. Onun fiyatı nerede? Bu da evet iki yüz on dokuz lira. Böyle alt reyonlarda da işte koydukları var. Arkadaşlar şu ayakkabıyı göstereyim. Hani alt ve üst modeller gibi gösteriyorum daha doğrusu. Ama şey markaları e, çekmedim. Çünkü onların fiyatları çok daha farklı. beş yüzden başlıyor <laughs> diyebilirim. İşte Adidas'lar, Nike'lar. Aa, Lotto var. Lotto güzel bir ayakkabı. Güzel de bir marka. E, kesinlikle bunu önerebilirim. Kullandık hani daha öncesinde. üç yüz on dokuz lira. Ama e, hem yaza, yani sadece aslında yaz ayakkabısı olarak değil, spor ayakkabı da güzel bir marka ve tercih edilebilir. Aa, şu ayakkabı da çok güzelmiş Kinetix'in. Bu da iki yüz lira. Ee, şöyle devam edeyim yine. Yani aslında şöyle diyebilirim, iki yüz lira civarında ayakkabıların genel fiyatları. Daha düşüğü yok. Bu da Kinetix'in yine yumuşak ve yazlık bir modeli. Hafif bir ayakkabı bu da öyle. Onu da bir göstereyim. Genel anlamda yani zaten yüz elliden aşağı çok ayakkabı yok gibi görünüyor. iki yüz lirada orta kalite bir ayakkabı için yani şu an iyi bir rakam gibi duruyor. Evet arkadaşlar, erkek çocuk ayakkabı reyonu genel olarak bu şekilde. Sizlere referans olsun diye bu videoyu çekmek istedim. Farklı videolarda görüşmek üzere.